Herkese selam gencolar, ben Elit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Free Fire'da size nasıl pro olunur iki bin yirmi beş videosunu çekiyor olacağım. Arkadaşlar, Free Fire'da beş dakikada nasıl profesyonel bir oyuncu gibi oynanır, nasıl profesyonel bir oyuncu gibi davranılır, bundan bahsedeceğim. Bunun öncesinde bu videoyu gerçekten çok uğraştığımı bilmenizi isterim ve lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, YouTube kanalımızda katıl üyeliklerimiz açıldı biliyorsunuz. Ucuz bir şekilde katıl üyelikleri alabilirsiniz. Arkadaşlar, YouTube'da katıl üyeliği alarak isimlerinizin yanında güzel emojiler, ondan sonra burada gördüğünüz gibi hoş geldiniz rozeti gümüşten başlayarak bir ay sonra altın, iki ay sonra platin, altı ay sonra elmas, bir yıl sonra kahraman ve iki yıl kanalda üye kaldığınız sürece büyük usta rozetini alarak kanalımızda gerçekten önemli biri olduğunuzu göstermiş olursunuz. Ayrıca üyeler özel videolarımız, üyeler özel gönderilerimiz, altı özel emojimiz, dediğim gibi üyeler özel hassas ayarlarımız ve daha fazlası yakında gelecek arkadaşlar. Şimdiden katıl üyeli alanlara ve almış olanlara çok teşekkür ederim. Haydi bakalım videomuza geçelim. Arkadaşlar, birinci kuralımız güzel bir oyun arayüzü, güzel bir hassas ayarı, güzel bir kontrol ayarı. Şimdi öncelikle hemen bunları gösteriyor olacağım size. Hassas ayarlarımızı buradan değişeceğiz. Buradan yapacaksınız hassas ayarlarını arkadaşlar. Hassas ayarlarımızı nasıl yaparız abi, biz hassasları kafa atamıyorum, yapamıyorum diyenler kanalımda bir sürü hassas ayarı videosu var. Orada kendine güzel, kendine göre, kendine güzel olacak hassasları seçeceksiniz ve o hassaslarını yapacaksınız. Ondan sonra kontrollere geleceksiniz. Özel arayüze gelip atış butonunda gene o hassaslarına veya telefonunuzun boyutuna göre yapacaksınız arkadaşlar. Bu en, en önemli kurallardan birincisi. İkincisi, kanalımda gördüğünüz gibi Free Fire en Pro e-sporcu taktikleri videom ve ondan bayağı bir uzun süre önce çektiğim yine Free Fire en Pro e-sporcu taktikleri videomu izleyin arkadaşlar. Bu iki videoyu izlediğiniz zaman zaten oyunun yüzde doksan beşini anlamış oluyorsunuz. Burada size çok güzel taktikler falan verdim. Tabii ki bunun, bunun bir yıl önce yenisini de çektim ama çoğu zaten Free Fire'ın kendi temel, e, anlattığım eğitimler olduğu için bu videoları izlerseniz zaten mükemmel bir şekilde, e, oyuna başka bir bakış açısıyla, farklı bir bakış açısıyla oynayacağınızdan eminim arkadaşlar. İkinci kuralımız da buydu. Yani güzel taktikleri verdiğim o videoyu izlerseniz mükemmel bir şekilde dediğim gibi oyunu oynayabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi üçüncü taktiğimize geçelim.
Haritasına girip eğitim oynamak arkadaşlar. Size bu eğitim haritasında çok güzel bir taktik vereceğim. Nasıl e, kendinizi geliştirebileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bakın, bir uzak silahı ve bir yakın silah alacaksınız. Bu e, siz hangi silahı daha iyi kullanıyorsanız onu alın. Ben Scar ve M P kırkı çok iyi kullanıyorum mesela. Bunu alacaksınız ve öncelikle arkadaşlar buradaki adamlara sıkarak hassasiyetleriniz iyi mi değil mi deneyeceksiniz. Ben şu an hassasiyetlerinizi sizin için bozduğum için e, hassasiyetlerimi tekrar ayarlamadım. Ama yine de kafa gidiyor biraz. Bakın burada hassasiyetlerinizi deneyerek bu adamları ateş ederek hassasiyetlerinizi deneyebilirsiniz. Ondan sonra hassasiyetim iyi mi diye gelip buradan bakacaksınız. Mesela ben şöyle bir sıkayım. Ben hassasiyetlerimi bozduğum için kafa gitmiyor. Buradan gene alıştırmalarınızı yapın arkadaşlar. Uzaktaki adamlara sıkın. Ateş ederken havaya kaldırın. Bunları zaten e, nasıl pro olunur taktikleri videolarımda hep anlattım. Nasıl ateş edeceğinizi, ne yapacağınızı hepsini gösterdim. O videoları izleyin. Zaten öğreneceksiniz. Hassasiyetlerini de yapın arkadaşlar. Benim kanalımdan bulun videolarınızı, hassasiyetlerini ayarlayın. Ayrıca zaten bizim kanalımızı takip ederseniz, abone olursanız arkadaşlar, biz kanalımızda çekilişler yapıyoruz. Elmas veriyoruz, elmas dağıtıyoruz. Takipçilerime video çekiyoruz. O videolar izleniyor. O videolar izlendiği için ben de benimle bana destek olan, benimle video çeken kardeşlerime elmaslar, haftalık üyelikler, aylık üyelikler atıyorum. Daha geçen birçok kardeşime haftalık ve aylık üyelik attım. Ee, benimle bana yardım ettikleri için. Siz de bana yardım etmek isterseniz, elmas kazanmak isterseniz yorumlarda abi beni ekle, ben sana yardım ederim, beraber video çekeriz falan filan fıstık yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Üçüncü kuralımız da buydu. beş dakikada size nasıl pro olunur bunları anlattım. O videoları da izleyin arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Canımsınız. Bay bay.